Muhteşem bir Kur'an ziyafeti takip edeceğiz beraber. Şimdi çok değerli, sevgili Fatih Müftümüz Ali Haki Demir Hoca Efendi sizlere bu cemiyetin açılış konuşmasını sunacaklardır. Buyurun hocam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Başkanlığımızın değerli temsilcileri, aziz hocalarım, kıymetli huffaz-ı kiram, muhterem Reisül Kurramız, Anadolu'muzun muhtelif bölgelerinden aşkla, şevkle bu ziyafeti Kur'an'ı kavuşan sevgili ve aziz Müslümanlar.
Diyanet İşleri Başkanlığı Fatih Müftülüğümüze bağlı Kur'an kurslarımızdan bin dokuz yüz seksen beş öğretim yılında hafızlıklarını ikmal eden öğrencilerimizin hafızlık cemiyetini icra etmek üzere coşkun gruplar halinde, coşkun cemaatlar halinde bizleri bu mukaddes mabet altında, bu mukaddes çatı altında, bu ulvi mabette bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a hamd ederek, binlerce defa şükrederek sözlerime başlıyorum. Ne mutlu bizlere ki şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımızın muhterem temsilcileriyle, çok değerli hocalarımızla, muhterem huffaz-ı kiram ile ve siz saygıdeğer cemaatimizle geçen yıllar olduğu gibi bu yılda bu manevi mecliste beraberiz elhamdülillah. Sevinçliyiz, bahtiyarız, mesuduz elhamdülillah. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Cenab-ı Hak mübarek eylesin inşallah. Genç ve ihtiyar bu kadar huffaz-ı kiramın hürmetine bizleri dünyada ve ahirette mutlu ve bahtiyar eylesin inşallah. Aziz müminler, bin dokuz yüz seksen üç öğretim yılında yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen dört öğretim yılında iki yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen beş öğretim yılında iki yüz seksen bir olmak üzere cem'an sekiz yüz kırk yedi hafızımızla üç yıldır huzurunuza geliyoruz. Fatih Müftülüğü olarak sizlerden aldığımız maddi ve manevi destekle Allah'ın bu en yüce kelamına hizmet etmeye çalışıyoruz. Zira inanıyor ve iman ediyoruz ki kelamın en güzeli Allah'ın kelamıdır. Kelamın en şereflisi, sözlerin en mütekamili Allah'ın kelamıdır. İnsanın en şereflisi ve en faziletlisi ise Allah'ın kelamına hizmet edendir, hizmet verenlerdir. Onu okuyanları, onu Hafzedenleri, onun okumasına yardımcı olanları Allah'ın en güzel selamı ile selamlıyor, onları minnetle ve şükranla yad ediyoruz. bin dokuz yüz seksen beş öğretim yılında hafızlıklarını ikmal eden iki yüz seksen bir hafızımızın bu müstesna gününe iştirak ederek bizleri son derece memnun eden başkanlık temsilcilerimize, özellikle Diyanet İşleri Başkanımız, muhterem hocamız Tayyar Altıkulaç Beyefendi'yi temsilen aramızda bulunarak bizleri onurlandıran Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Halit Güler Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Cemiyetimizi şereflendiren müftü hocalarıma da ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Bu merasimin hazırlanmasına vesile olan mesai arkadaşlarıma, bu yavrularımızın hafız olmaları için gece gündüz gayret sarf eden Kur'an kursu hocalarıma, onları tebrik ediyor. Bundan sonraki çalışmalarında da başarılarının da devamını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Huzurları ile bu manevi meclisi, bu Kur'an meclisini manalandıran Reis-ül Kurra'mız, sevgili hocamız, üstadımız, muhterem Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerine şükranlarımı arz ederek Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat ve uzun ömürler niyaz ediyorum. Yıllarca Allah'ın kelamına hizmet ederek manevi rütbelerin en yücesine kavuşmuş olan Kurra, Huffaz ve Hamele-i Kur'an'a da ayrıca minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Allah'ın kelamına gönül vererek uzaktan yakından bu manevi meclisi zinetlendiren siz kıymetli müminlere de hoş geldiniz diyor. Hepinizi Cenab-ı Hakk'ın en yüce selamı ile selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhuh.
Muhterem hocam, Allah razı olsun. Birçok telgraf geldi. Fakat Hepsini okumaya vaktimiz müsait değil. Biraz
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun ki bu cami-i şerifte şimdiye kadar böyle nice muhteşem merasimlere sahne olan bu mabette böyle bir anı tekrar yaşamayı bizlere nasip etti. Allahu Teala bu Kur'an merasiminden, bu Kur'an ziyafetinden ve tilavetinden cümlemizi hissedar eylesin. Muhterem kardeşlerim, bu muhteşem tablo, bu haşmetli merasim, bu manevi ziyafet sizin eserinizdir, sizin gayretinizle, sizin ihlaslı desteğinizle, sizin içten gelerek Kur'an-ı Kerim tedrisatına sahip çıkmanızla ortaya çıkan bir tablodur. Bu tablo ile iftihar etmek, bu tablo ile gururlanmak, bu tablo ile heyecanlanmak ve hislenmek sizlerin hakkıdır. Mümin kardeşlerim, bu güzel tablo üzerine bir şeyler ilave etmek gerçekten güçtür. Şimdi değerli hafızlarımızı dinleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim hizmetiyle, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle gönüllerini aydınlatmış, kafalarını nurlandırmış, niyetlerini yüceltmiş, duygularını ulvilendirmiş, nefislerini Kur'an-ı Kerim ahlakıyla mükemmelleştirmiş genç kardeşlerimizi dinleyeceğiz. Onun için fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yalnız Çok muhterem hocamızın, üstadımızın izinleriyle ve sizlerin de sabrınızı suistimal etmeden birkaç cümleyle hislerimi, heyecanımı, duygularımı ve bu muhteşem merasimden duymuş olduğum sonsuz sevinci dile getirmek istiyorum. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun ki binlerce şehidin kanı ile emanet edilen, asırlarca İslam dinine büyük hizmetlerde bulunan bu aziz vatanımızda, bu mübarek topraklarda Kur'an-ı Kerim hizmeti, Kur'an-ı Kerim tedrisatı, Kur'an-ı Kerim talimatı büyük bir ihtişamla devam etmektedir. İnşallah kıyamete kadar da devam edecektir.